Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra bayağı da bir vakit geçti. Biraz güvercinlerime birlikte bakalım. Terası kapatmak üzereyim. Birkaç haftaya kalmaz terası kapatırım. Dolayısıyla güzel bir video çekeyim dedim. Kapsamlı, güvercinlerimi gösteren güzel bir video olsun. Üstelik birazdan uçurmaya çalışacağım. Uçum videosunu da bu videoya ekleyip kritik yapalım. Şimdi böyle bir özet geçecek olursak, burayı ben bu yaz genişlettim ve kapattım. Güzel bir şekilde daha derli toplu oldu. Şöyle güvercinler burada. Şurada lokum ve saz arkadaşları var. İki çift kuşum ve bir tavşanım var burada. Bunlar benim Mehmet abimin kuşlarıydı. Mehmet abi, evet, Arapları maşallah. Ama Mehmet abinin çok hayvanı vardı. Hepsini götüremedi beyazlar. Bu beyazlara biraz sinir oldum. Çünkü üç kağıtçılar büyümekte olan yavrularını, daha doğrusu yeme düşmüş olan yavruyu çok fena dövmüşlerdi. Bu da benim tavşanım. Emanet tavşanım. Bütün tavşanlar gitti ama kırmızı göz kaldı. Evet, çünkü emanet. Burada da lokum ve iki tane kızı var. Kara olan bu kızların annesi. Kocaman oldular. Tabii sezon çok kötü. Aşırı derecede hava değişiyor. Hava değiştiği zaman ölümler de maalesef kaçınılmaz oluyor. Tedbir amaçlı sularımıza vitaminlerimizi hep ekliyoruz. Gelin bakalım. Gelin şöyle geniş açıyla bir çekelim. Bir görelim. Evet, gelin bakalım, gelin. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Ey maşallah size ya. Ya bunlar gerçekten burayı güzelleştiriyor yani. Uçum timi hemen yavaş yavaş bahane arıyor şu anda. Ben bir ıslık çalsam hemen kaçacak. Uçacaklar. Şöyle geniş açıyla göstereyim. Tabii şu anda bahaneye bakıyorlar. Yoksa uçacaklar. Şimdi ben bunları iyi bir çıkartayım. Kuşlar çıkmış aslında. Sadece biraz korkutup uçurmamız lazım. Evet. Gelin bakalım. Gelin, gelin, gelin.
Sakin, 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 sakin. Evet. Zaten o bahaneye bakanlar uçmaya dünden razı. Şuradalar. Vay siz ya. Ama şu kara nakışlıdan korkuyorum. Şu kara nakışlı kaçarsa canımız sıkılır. İn oğlum orada. İn aşağıya. İn aşağı, bize iş çıkarma. Yani oraya niye çıktın sen? Maşallah. Onun ayağında da Afgan bir öğrencimiz Afganistan'dan çok güzel güvercin takımları getirdi bana. Bakın şurada da var ayaklarında. Çok yakıştı ama. Çok yakıştı. Sen çok yakışıklısın. Ne olursun oradan in. Vallahi bak yüreğim ağzıma geliyor. İn. Sen şimdi bu sene uçma. İn oradan, in oradan. İn oradan, delirtme beni. İn. Anlıyorum. Heyecanlısın da. Bak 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 bak. Sakın sakın sakın. İn ya in. Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Hah. Üçkağıtçı ya. Bizi niye korkutuyorsun oğlum? Evet. Şöyle gösterelim. Şurada güzel bir uçuş timi var. Ey maşallah ya. Çok güzelsiniz. Çok güzel. Evet, sezon sonuna doğru çok şükür Allah nasip etti. Güzelce kuş uçurabildik. Şöyle. Tam bir filo uçuyor şu anda. Bunlar filo güvercinleri. Filo adını da oradan alıyorlar zaten. Evet, ben onları biraz daha uçurayım. Şöyle buradan da geniş bir açı alalım. Hah. Evet, güzeller buradalar. Evet, onlar orada uça dursun. Çok güzel gümüş kuyruq da uçuyor orada. İyice uçsunlar, açılsınlar biraz. Hava da güzel. Uça dursunlar. Ben bunlara geleyim. Evet. Evet, ne dedik? Afgan takımlar geldi. Bakın Bayburt kuşunun ayağına da taktım. Orada gidiyor.
Ama hakikaten bu Afganların takımları hayvana çok yakışıyor ve heybet katıyor. Şöyle şu kara nakışlının heybeti çok iyi yani maşallah. Evet, bak sırtı kızıl da aynı şekilde. Bayağı bir heybetli oluyorlar. Evet, kuşlarımız yavaş yavaş alçalıyorlar ama pek inmeye de niyetleri yok. Ay gümüş kuyruğa bak maşallah ya. Bu senenin yavrusu, bir sürü yavru aldık. Yaşatamadık. Bir bu yaşadı. Güzel de uçtu bak nasıl ağzı açıldı uçmaktan. Yeme gitti hemen. Evet, güzelce uçun bakalım. Ama sen şimdi bir yere düşme. Bize iş çıkarma. Gel gel gel. Evet, Irak kuşu. <laughs> Hayvan buraya ilk geldiğinde hiç uçamıyordu. Şu an maşallahı var yani. Yani bu karanfilli başımıza iş açacak ama. İn oğlum oradan ya. Vallahi bak bir düşersin falan. Ödüm kopuyor ha düşeceğim diye. Allah Allah. Yani oraya çıkmanın ne artistliği var bir anlasam. Tamam yakışıklı kuşsun. Yapma böyle şeyler. Maşallah sana. He, burada da mekanı yaptık. Koltuklarımızı falan getirdik. Yeri genişlettik. Onlar uçmaya devam ediyor. Uçun. Uçun kuşlar uçun. Evet. Bak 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 bak. Başımıza iş açacak. Evet. Şimdi biraz elime yem alayım da hayvanlar buraya yaklaşsın izleyelim. Gelin bakalım. Gelin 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 gelin. Gel. Gelin bakalım gelin.
Yani işte bunları izlemek gibisi yok. Maşallah çok iyiler. Bunlar da geldi. Gelin hadi gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. O kadar çok uçtular. Çok da değil ama biraz yorulmuşlar. Gelin bakalım. Gelin. Ya kuşlar böyle neşeli oldu mu değmeyin keyfime yani. Kuş dediğin neşeli olacak ha bak. Cıvıl cıvıl. Gel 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 gel.
Evet, hakikaten <laughs> insan izlemeye doyamıyor. Konuşmadan da sadece video yüklemek olmuyor tabi. Son güzel videomuzu da çekmiş olduk. Kuşların durumu, nasıl uçuyorlar, Afgan bilezikleri nasıl, takımlar nasıl, onları gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.